Oyunculuk hiç yoktu. İlk de Bana Masal Anlatma.
Evet.
O dönem sesimden mütevellit yüksek ihtimal.
Tamam.
Geldi orada bir çok ufak oynadım.
Tamam.
Bana Masal Anlatma'da orada şarkılar söylüyorum. Ufak böyle sürekli kötü haber getiren bir çocuk.
Peki orada hayat nasıl değişti mesela? Şampiyon bilmiyordun.
Yarışmadan biliniyordum sadece.
Adana'ya döndün.
Yarışmadan biliyordum. Tabii Adana'da, sürekli Adana'da.
Ama bu arada maddi durum hala kısıtlı.
Tabii.
Yani şimdi orada bir şey yaşanıyor şaşalı.
Evet.
Bir şeyler oluyor ama ertesi gün dönüyorsun eve.
Tabii.
Yine dolmuşa binemeyen bir hal.
Hala aynı.
Yine annesine çok aşık bir baba, babasına çok aşık bir anne, dört kardeş ve sen 11 yaşındasın.
Evet. Tabii.
Burada ne oldu? Yani mesela bir psikoloğa gitme ihtiyacı duydun mu?
11-12.
Kafan çok karıştı mı?
Ya biz çok enteresan şeyler yaşadık. Aslında şu anda günümüzde böyle yaşadığı şeylerden travma çıkarmayan çok az insan vardır. Yüksek ihtimal biz onlardan biriyiz.
Evet. Evet.
Ben hayatımdaki herhangi bir duygusal yoğunluğu olan hiçbir şeyi kendimde travmalaştırmadım. Yani şimdi başka bir şekilde bir etkisi olabilir. Atıyorum onun bende daha fazla vicdanlı, daha fazla...
Hırslanabilirdin.
Tabii çok kötü bir taraftan öfkeli bir hırsa bürünebilirdim ama çok şükür bürünmedim öyle birine yani.
Öfkeli olabilirdin. Evet. Ne yaptın eve geldiğinde? Bir gün önce işte gün bir evet hani herkes seni alkışlıyor ve neredeyse özel arabayla falana gideceksin gibi bir duygusu var meselenin.
Yarışmalarda böyle. <laughs> Tabii. Evet.
Kapıdan çıkacağım, kapı açılacak, bir arabaya bineceğim ve yeni evimde yeni mobilyalarla ailemle devam edeceğim gibi bir hani ha.
Evet. Öyle bir evim olmadı. Tabii aslında hani küçükken de popülersin biraz ama Adana'da Adana kebap gibi tanınıyorsun.
Tabii.
Dolmuşa biniyorum ama tabii o dönem Adana kebap gibi tanınıyorsun tabii.
Adana'da Adana kebap gibi tanınıyorsun. Çok iyi bir betimleme oldu.
<laughs> Adana kebap gibi. Dolmuşa biniyorum daha böyle sevecen. İnsanlar evlatları gibilerdi. Abi kardeş diyordu, anne evlat diyordu, baba oğul diyordu. Mesela öyle bir şeydim ama çok pohpohlanmazdı bizde. Yani eve döndüğün zaman Şahinsin, bitti.
Hmm. Çok güzel.
Atıyorum starlık dışarıda.
Evet.
Ses güzelliği dışarıda, evet, popülerlik.
Ne hissettin yani? Mesela orada alkışlandın, kıyamet koptu, buraya geldin Adana.
Yine dönüp top oynuyordum abla ben ya çocukluk arkadaşlarımla.
Odana girdin tek başına. Ne dedin kendine?
Yok öyle bizim odalarımız falan olmadı.
Hayır, tek başına kaldım bir odada.
<laughs> Yani
Yani biliyorum tabii ki beş kardeş olup hepinize ayrı ayrı odalı bir ev hayal etmiyorum.
<laughs> evet evet.
Dolmuşa binecek, evet Adana'da ve hani dolmuşa paranız yok.
Adana'da bir de. Gecekondu'da. Tabii tabii.
Tek başına kaldığın ilk an aslında demek istediğim. Odada, salonda, nerede hayal ediyorsan.
Yani bir şeyleri başardığımın yavaş yavaş farkındaydım.
Ne oldu o an? Tamam.
Onun bilincindeydim.
Evet.
Ekstra bir şey yapmadım bununla alakalı. Çünkü durumlarımız hani evet yarışmaya katıldım. Hani kendimi geliştirmek için şuralarda eğitim alayım falan filandır normalde.
Demedin.
Hiç öyle bir deme şansım yoktu.
Tabii.
Deme şansım yoktu yani öyle Öyle bir şey söylemek kendi diğer kardeşlerimi de düşünmemek olurdu bizim.
Evet.
Yani biz bir lokmayı yerken diğer kardeşimizi düşünmek zorundayız. Biz böyle büyütüldük çünkü.
Tabii.
Annem babam da keza öyle. Bizsiz bir yerde bir şey yemezler. Hala böyledir bu arada bu.
Ha.
Hala böyledir. Ailenin starısındır ama hala bir kebap yerken anneciğim sana da getiriyorum falan vardır yani o.
Ne güzel.
Tabii kebap olan, dolu dolu kebap olan bir şehirde büyümemize rağmen, doğup büyümemize rağmen. Öyle yani sadece o anda hep böyle hayırlısını bekleyen, bir şeylerin başardığının kendini göstermiş olmanın şeyi vardı bende. Fark edişi vardı kendi içimde.
Hmm.
Ama önümüze ne geliyorsa o ara öyleydim yani. Ekstra böyle şeyim yoktu. Evet şimdi bunu başardım. Böyle ilerleteceğim yolumu falan yoktu. Hep hayallerim vardı sadece.
İlk telefonunu arayan ünlü kimdi?
Benim mi?
Hı. Herhalde babanın telefonundan.
O dönem bizim ünlülerimizdir yani. Tabii daha böyle yani Güllü falan olabilir ya.
Kim?
Cansever olabilir.
İlk onlar mı aradı?
Tabii ilk onlardır. Ondan sonra evrildi zaten.
Peki sana destek olmak için arayan ilk ünlü kim?
Yok öyle biri yok.
Ha yok.
Yok tabii.
Ya ben seni gördüm, buradayım, ne lazım diyen biri aradı mı?
Yok.
Olmadı.
Yok tabii.
Hmm.
Yan yana geldiğinde şefkatini gösteren, hani atıyorum küçüğe karşı saygısını gösteren çok insan tanıdım ama böyle çok şey yapanları da gördüm ben. Ama çok şey yap, tabii engelleyenleri de gördüm.
Engelleyen.
Yani sahneme aldığımda bizi bozmaya çalışanlar oldu zamanında. Tabii tabii benim sahnemde.
Gerçekten mi?
<laughs> Ama tabii.
Küçüksün sen, niye seni bozuyor ya?
Yani tiz çocuk, tiz sesli bir çocuk. Sesini iyi kullanabilen, bu konuda mütevazı olamayacağım ama ciddi derecede
Tabii ki olmayacaksın. Ama cümleyi kendin kuruyorsun ya, çocuk.
evet çocuk.
Yetenekli bir çocuk.
Evet.
Kim senin önüne almak ister ki? Neden, ne sebepten?
Evet yani. Bilmiyorum nasıl bir travmayla büyümüşler ya da nasıl yaşamışlar bu konuyla alakalı ama çok şey yapmadım ama umursayan bir tarafta değildim ben.
Hmm.
Ama tabii.
Sen ne kadar güzel yetiştirmişsin kendini ya.
Evet.
Bu mutlu bir evde büyümenin sırrı mıdır? Nedir sence?
Evet. Yani annemle babam böyle çok duygu yoğunluğuyla yaşarlar her şeyi ama ben onun içerisinden hani hiç kimseye benzememe tarafından tabii ki annemden babamdan bir şeyler kapmışımdır vesaire ama kendimi etrafımda gördüğüm insanlara benzetmeme zihniyetiyle çıkmak istedim ben aslında oradan.
Hmm. Sonra ne oldu?
Uzun bir ara girdi.
Sen Adana'dasın, ailenlesin.
Tabii o iş evet 2-3 yıl gibi bir ara girdi. O sıra ben evet devam ediyor.
Sokakta arkadaşlarınla oynuyorsun. Okul devam.
Evet okul devam tabii ki. Ondan sonra işte ufak tefek konserlere, sahnelere vesaire falan gidiyordum. Sonra Müslüm geldi teklif olarak. Yine böyle Teşekkür ederim.
Müthiştin orada. Ve sana çok garip bir şey söyleyeyim mi?
Çok naziksiniz.
Şahin Kendirci konuk dediler. Aa, tabii ki aklıma gelmedi.
Hı hı.
Kim, kim, kim? Sonra bir de hani hemen bakmayayım istedim internetten. Duygu bana Müslüm filminde Müslüm Gürses'in gençliğini oynadı deyince evet dedim. Hani diğer her şeyi saydı. Hiçbirinde yok bende karşılığı.
Ya Müslüm bu anlamda çok başka benim için.
Evet. Yani benim hayatımda senin kariyerin Müslüm'ün filmiyle başladı.
Müslüm'den sonra var. Evet.
Müslüm filmiyle başladı yani.
Bilmeyen birçok insan için o geçerli olan bir şey.
Evet. Güzel.
Evet. Doğru ve güzel bir şey.
Evet.
Yani daha başka şeyler de olabilirdi ama Müslüm bu işin tapı.
Sonra ne oldu?
Ben Mersin'deydim abla. Konuya sürekli böyle başlıyorum. Bir gün buradaydım falan, kusura bakma ama Mersin'deydim.
Evet. Evet, Mersin'de. Aa, hiç kusura bakma.
Hem ailemle tatil yapıyorum hem de işte akşam 8'den sonra bir mesaim başlıyor. Sahne alıyorum.
Maddi durum biraz toparladı mı o sırada ailede? Biraz beller dikleşti mi? İyi miyiz?
Yani Adana'da yaşamanın şöyle bir güzelliği vardı.
Moraller iyi mi?
Adana'da her şey biliyorsun ki ucuz olan bir tane.
Hı hı.
Yani burada yaşamış olsaydık İstanbul'da belki doğrulmayabilirdi.
Hı hı. Doğrulmazdı bel. Tabii.
Ama Adana'da yaşamanın böyle hem şükür ettiğimiz bir tarafı hem de böyle çok tabii yoksul ciddi dönemlerimiz oldu. Ama Adana'da bunu koruyabiliyorduk.
Güzel.
Koruyabiliyorduk yani. Babam, annem, babam, kardeşlerim biz hani böyle hiç minnet etmeyen bir tarafta ama babam hambaldı benim yarışmadan önce.
Hı hı.
Hamballık yapan, evine helaliyle kazandığını getiren, öyle yaşayan bir aileydik.
Bin şükür.
Gidiş gelişlerimiz her yere vesaire falan filan da öyleydi yani babamın kazancıylaydı. Şimdi babamı ben artık yanıma aldım. Çok uzun yıllardır.
Bin şükür. Hı hı.
Ailemi de vesaire falan yaklaşık 3-4 yıldır İstanbul'a getirdim onları.
İstanbul'dalar mı artık? Oh bin şükür.
O yüzden babamı, annemi, kardeşlerimi
Bir de babanla artık şarkı falan yazıyorsun.
tabii.
Aa, gerçekten.
Babam yazıyor, ara ara ben okuyorum. Şimdi kendi mahzende olanları çıkardık ortaya falan.
Demek o da müzikle ilgileniyordu.
O böyle benimle gide gele falan bir kulağa enteresan şekilde çıkardık onun o kulak yeteneğini.
Aa.
Sonra eşine olan bazı duygularını döktü. <laughs> Artık.
Zaten bu kadar aşkın hakkını veren bir adamdan bir kelimeler dökülmeliymiş.
Evet.
Hangi şarkı mırıldanır mısın babanın yazdığı?
Benim babamın şey var. Ekmeğim suyum aşımsın benim. Sevgiyle hep dönen başımsın benim. Gözümdeki sevda yaşımsın benim. Benden ayrılmayı nasıl istersin? İlk okuduğum şarkısı buydu.
Aa.
Annemle böyle bir hafif kırık oldukları bir dönem.
Kavga mı etmişler?
Tabii tabii. <laughs> Benden ayrılmayı nasıl istersin falan. Tabii ben de hemen bunu gören böyle.
Şöhret bir şey gibi hani bunu nasıl kaparım falan öyle. Hemen aldım baba. Bunu okuyalım, bunu yapalım. Annemi öyle dönderdik. Tabii o şarkıyla dönderdik.
Aa! Arkasından sen mi okudun bunu anne diye bağırıp?
<laughs> Evet evet. O şarkıyla dönderdik annemi.
Ah Allah'ım ne güzel bir ev ya. Çok huzur kokuyor.
İnanılmaz. İnanılmaz güzel.
Peki şimdi nasıl her şey?
Güzel.
Ne yapıyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Evde olduğum bir günüm daha çok böyle izlemeye, dinlemeye, sürekli kendimizi geliştirmeye yönelik. Özellikle Zeliha ile ben. Diğer kardeşlerim, Zeliha da inanılmaz yetenekli birisidir.
Ah Zeliha'cığım.
Zeliha ile ben şu anda kendimize daha çok
Yatırım yaptığınız bir dönem.
yatırım yapma. Evet, yani çok şey yatırımlı değil. Hani şuralarda okuyacağız falan gibi yatırımlar değil.
Hey.
Daha içsel, içsel tabii.
Kulak dolduruyorsunuz, değil mi? Kendinizi bir dinliyorsunuz.
Aslında tabii. Kesinlikle. Zeliş de oyunculuk yapan Dilberay'ı izlemeni istiyorum.
İzlemedim, hemen izleyeceğim. Hemen bakacağım.
İnanılmaz, inanılmaz.
Zeliş için bakacağım.
Ya bizim Büşra'yla oynuyorlar.
Evet evet, sevgili Büşra Pekin'le.
Yani canım ciğerimdir. Zeliha zaten kız kardeşim.
Tabii ki.
İzledikten sonra anlayacaksın beni ama o çok düşünen bir tarafta değil.
Tamam.
O daha müzikte böyle, müzikte bir şeyler, bir yol kat etmek isteyen, başarılı olmak isteyen birisi.
Ne güzel.
Sesini dinlediği zaman diyeceksin ki bu olmazsa başka kim olsun müzikte. O kadar söylüyorum yani.
Ne güzel.
Ben de tabii oyunculuğu da isteyen bir taraftayım. O yüzden
Var mı şimdi önümüzde projeler, bir şeyler? Seni daha iyi, yani daha çok izleyeceğimiz ya da dinleyeceğimiz planlar, programlar?
yani en son Nefes işte çıktı.
Evet.
Onun dışında bir hani görüşmelerim oluyor bazen. Ama istiyorum öyle güzel bir iş yapmak istiyorum.
Tamam.
Göz önünde olmak. Kendimi göstermek.
Evet.
Müzikte de bir akustik seri hazırladık biz Zeliha'yla. 8 şarkılık. 4 tanesi benim söz müziği. 3 tanesi cover. Bir tanesi de sıfır. Başka bir arkadaşımızdan aldık. Onlar çıkıyor şu anda yavaş yavaş. Hem Zeliha'nın hem benim kanalımda.
Tamam.
Böyle ilerliyor şu anda. Ufak tefek ilerliyor şu anda her şey.
Daha ne olsun?
<laughs> Evet.
Daha ne olsun? Yüreğinle tanıştığım için, hikayene beni ortak ettiğin için teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.